Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda GROHE marka gömme rezervuarın taharet musluğundan su kaçırma problemiyle ilgili video hazırlayacağız. Kapalı olduğu halde şu şekil vana su kaçırıyorsa aç kapa salmastıra olduğu için conta değiştirmek mümkün değil. Bunun için salmastırayı değiştirmemiz gerekiyor. Bu işlemi yapmadan önce ana girişteki suyu kapatmamız gerekiyor vanadan. Vanamızı kapattık bina girişinden. Şimdi sırasıyla sökme işlemini şu şekilde yapıyoruz. GROHE markalarda vidalı değildir. Şu aç kapı olan yer geçmelidir. Bunun için hafif sertçe çektiğimiz zaman yeterli. Daha sonra aynayı tutup şu gövdeyi sola doğru çevirerek çıkarıyoruz. Bu şekil. Salmastıra içeride kaldığı için bunu bir lokma yardımıyla salmastırayı çıkarıyoruz. Lokmayla gevşettikten sonra elimizle çıkarıp salmastırayı boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi contaları içeriye, gövdenin içine düşmüş. Onları çıkarıp yeni salmastırayı şuraya takacağız. Bunu bir tornavida yardımıyla içeriye kaçan contalarını alacağız. Gördüğünüz gibi contasını çıkardık. Bunu kenara koyup yeni yeni aldığımız salmastırayı yerine oturtturuyoruz aynı şekilde. Elimizle tutturduktan sonra lokmayla sıkıştıracağız bunu. Lokmayla sıkıştırdıktan sonra sırasıyla parçaları önce gövdeye tutturuyoruz. Daha sonra ayna ve üst parçasını sağa doğru vidalayarak sıkıyoruz. Sıktık bunu güzelce. Daha sonra söktüğümüz kafayı yerine getirip iterek işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi vanayı açıp tekrar kontrolünü yapacağız. Suyumuzu açtıktan sonra vanamızı yavaşça açarak kontrolünü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi su kaçağı sonlanmış bulunuyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşu yaparsanız seviniriz. Teşekkür ederiz.